Yıl bin dokuz yüz
doksan üç.
doksan üç, dörtün yazı. Babamla buraya yukarı kavran çıkartıyoruz. Çıktık iki yukarı viraj. Babam iskele yapmışız kavranı. Büyük kavran. Büyük, gerçekten büyük kap. Babam vurdu sırt üstü. Babam bayıldı. Babama bir şey oldu. Kavran başladı yuvarlanmaya. Az daha vurdu anama. Kavranı neyse tuttu, yakaladım kavranı. Yakaladım kavranı. Arkadaş, valla babam gitti şimdi. Vay anasını ya. Babam, babamı canlandıramıyoruz ya. Abi burada yarım saat babamla uğraştım ya. Rahmetliyle.
Sonra dayı ben
Kalktı arkadaş dedim ama döneceğiz geri. Kavranı sağlamlaştırdım ağacın altına. Bana kızdı. Niye koydun oraya kavranı? Haydi, haydi devam, devam, devam. Yine aldık, yine kalktık. Yine vurduk sırtımıza kavranı. Doğru meşeye çıktık.
acaba tansiyonu mu düştü? Ne oldu hiç?
Ya
Anneannem de çıkıyor buradan yukarı.
ona, o da sırtına azık almış. Azı rahmetli, Allah rahmet eylesin. Çıktık yukarı, babamla yaktık sigarayı. Dedi Süleyman'cığım ver bir sigara uşağım. Koçutum. Karşılıklı oturduk biz bir sigara yaktık. Ah ulan ah! Aman ah. Selam olsun ya. Babam arkadaştı ya vallahi ya.
Şu anda çıktığımız yer öyle bir rampa ki anlatmak mümkün değil.
Dimdik da, dimdik ya. Bu şimdi böyle bir şey.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol çıka çıka şimdi ormanın içinde. Vahşi doğanın içine doğru girmeye başladık.
Şimdi buraya çıktığımızda biliyorsun.
Erzi Belgesel gururla sunar.
Her şey başka başka. Her şey gebesin. Şimdi bazı zamanı
Çekimlerimize devam edeceğiz. Bal zamanı. Karakovan balı arıyoruz.
ayı mayı görürse sakın, sakın şey yapma, korkma.